Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Şimdi Riva Kalesi'nde videomu sonlandırmıştım. O videonun devamı bu. Voltajımız 54.2 volt. Ne yapıyor? %75'e yakın. %72, 73 gibi bir şarjım var. Bir arkadaş sormuş. Pil yüzdesi yok mu abi? Göstermiyor mu skuterda? Neden voltaj pil yüzdesi kağıdı taşıyorsun diye. Bizim pil yüzdelerimiz çok doğru göstermiyor. Fazla gösteriyor olandan. Şu anda 54.2 volt var skuterda. O yüzden de %75 aslında ama burada 82 gösteriyor. Toplam kilometremiz 6025 olmuş. Trip sıfırlanmış. Tabii kapattık. Keşke kapatmasaydım. Ama şuradan görebilir miyim? Bakayım. Mine'ye basayım. Mine'den My Trips'lere bakayım. İnternet kameraya bağlı olduğu için çekmiyor. Tahminimce burası. Evden direkt gelseydim 17 kilometre burası. Mahmut Şevket'ten geldiğim için 20 kilometre filandır. Yani 20 kilometreyi gelmişim. Range 37 gösteriyor hala da. 6025 olmuşuz. 54.2 voltta şarjımız var ve normal mod sürüş starting effect 3'te arkadaşlar. Bu gezimde Eco modda değilim. Normal moddayım. Evet. Kameraya geri dönelim. Evet. İkinci videomuzda başlıyor. Burası neresiydi? Hatırlayalım. Beykoz Riva Meydanı. Beykoz Riva Meydanı, Riva Kalesi'nden çıkış yapıyorum şu anda. Keyifli seyirler. Rüzgara doğru gidiyoruz yine. Evet, 54.2 voltla başladık. Soğuktan burnum aktı. Şimdi sizinle değişik bir yoldan gideceğim.
Umarım beğenirsiniz. İnşallah tehlikeli bir köpek çıkmaz önüme. Arkamız serbest. Hızımız 40. Şuralar resmen bataklık olmuş. Yağmur yağmış. Oraları sazlıktı. Yağmur yağınca da su dolmuş, bataklık olmuş. Biraz daha yağsa yol kapanacak yani. O şekilde su var. Kafamız nereye eserse oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bugün öyle bir plan program yapmadım. Ama bu taraflara doğru gelmek istedim. Buraya da bayağıdır gelmemiştim. Bu skuterla da hiç gelmedim. Segway'le geliyordum buraya. Yavaş yavaş eko modda geziyordum. Segway'le. Şu yukarıda sarı bir bina var. Bir malikane. Çok hoş ya. Çok güzel bir yerde. Nedir? Kimindir bilmiyorum ama yani çok güzel bir görüntüsü var. O kadar da güzel bir yerde ki. Arkadaşlar şu anda mis gibi tezek koktu. Oksijenden, bol oksijenden şu anda böyle salaklaştım resmen. <laughs> O kadar oksijen var ki. Şimdi yokuş yukarı çıkacağız. Bayağı bir dik. Yavaş yavaş çıkalım.
Yol çok bozuk ya. Neyse. Şimdi de ineceğiz. Her çıkışın bir inişi vardır arkadaşlar. Elektrikli skuterlarınız varsa müsaitseniz atlayın gezin. Çok güzel oluyor. Neymiş? Riva konakları. Kendinizi ödüllendirin arkadaşlar. Artık havalar soğudu. Dediğim gibi güzel havaları değerlendirmek lazım. Düşler Vadisi. Riva Düşler Vadisi. Çok güzel. Yol beton yol ve çatlak bozuk. Şurada asfalt oluyor. Ama bu arayı beton yapmışlar. Umarım burayı da asfaltlarlar. Daha güzel olur. Burada böyle çok güzel arabalar görmeniz normal arkadaşlar. Burası Beykoz'un zengin mekanları. Oo, şu manzaraya bakın. Çok güzel değil mi? Harika. Evet. İşte Riva'ya akan dere bu. Şu ileride koyunlar otluyor. Güzel bir görüntü var. Zaten Paşa Mandıra. Riva sapağından sonra Paşa Mandıra'ya gidiyor.
Evet, Riva Düşler Vadisi. Riva Konakları. Dediğim gibi burası da Riva Deresi. Ve Dualtron popülerimiz. Herkesin bir popisi olmalı. Ateş Başkan öyle diyor ya. Herkesin bir popisi olmalı. Arkadaşlar, paspasımın cırtlarını şuradaydı. Cırtların yeri. Birazcık daha geriye aldım. Şu şeyi ışığı artık işte LED'i kesmesin diye, yani kapatmasın diye buraya aldım. Öndekini de birazcık ayarladım. Nasıl, güzel olmuş mu? Evet, bu şekilde bir gezimiz. Çantamdan memnunum. Çantam içine bir beni almıyor yani. Her şeyi alıyor. Şunu birazcık daha sağlamlaştırmam lazım ses bombasını. Ekstra aydınlatmalarımı yerlerine taktım arkadaşlar. Ne yaptım? Nasıl yaptım? Bu gidonun tutma yerlerini, şu plastikleri, kauçukları açtım, birazcık daha çektim. Çekince bu genişledi doğal olarak. Buraya takabildim.